Hepinize merhaba dostlarım. Kanal videoma hoş geldiniz. Ben Esra. Arkadaşlar bugün kardeşimle ilgili bir video daha geliyor. Bugün kardeşimin en sevdiği şarkı ve çok güzel dans ettiği video çekiyorum. Çok güzel dans ediyor. Onu çekmek istedim. Hazırsanız, merak ediyorsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi şarkısını açıyorum.
Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah.
Muévete para aquí, muévete para allá.
Dame tu cosita, ay, toma, cosita, cosita, dame tu cosita, ay, toma, cosita, dame tu cosita, ay, toma, cosita, cosita, dame tu cosita, ay, toma, cosita.
Dámela, dámela bien rica. Vámonos pa' acá pa' la esquinita, ok. Dámela que está bien bonita, mamacita. Dámela, dámela pa' aquí, dame pa' llevar. A mí me gusta como tú lo meneas. Muévete ese bam bam y grita.
Bienvenidos a la cripta. Dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita, ah, ah, dame tu cosita, ah, ay, dame tu cosita.
Evet arkadaşlar, kardeşim dansını gördünüz, çok güzel dans ediyor. O zaman ikinci şarkısına ve ikinci dansına geçelim.
Baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark doo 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 doo, baby shark.
Mommy shark doo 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 doo, mommy shark doo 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 doo, mommy shark doo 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 doo.
Daddy shark, daddy shark.
Doo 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 doo, grandma shark doo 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 doo, grandma shark doo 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 doo, grandma shark.
Arkadaşlar dansı böyleydi. Fazla pek fazla oynayamadı. O zaman üçüncü dansına geçelim.
Ula ula. Ula ula. Siyah siyah. Siyah siyah. Siyah siyah.
Tika tika, tika tika, ula ula, ula ula, sia sia. Sia sia, sia sia.
Arkadaşlar bence üçüncü şarkıda çok güzel dans etti. Arkadaşlar kardeşim böyle videolarına gelmesini istiyorsanız beğenin, beğenin ve yorum yapın ve abone olun. Arkadaşlar o zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın. Bye.